Şuraya bir tane koyalım. Biz de şuraya bir tane. Biz de burada bekleyelim. Bir kişi geldi. Bir kişi geldi. Evet. Kaç. Dönüş. Doldur. Kaç. Çok fazla dikkat çekmememiz lazım. Şuraya gidelim. Evet. Bir tane kadın orada. Şöyle dursak. Tam merdivenin kenarında. Çok sıkıntılı bir lokasyon. Yukarıya çıkalım. Oo. Bir tane buraya. Biz de şurada bekleyelim. Çok iyi. Çok iyi kamufle olduk. Ama etrafı gene kolaçan etmemiz lazım. Son dört kişiyiz. Bizim takımdan iki kişi öldü. Evet, birisi geldi. İyi fark etmedi. Birisi yanımızdan geçti. Çok iyi fark etmedi. Bir dakika, üç kişiyiz. Takımın yarısı ölmüş durumda.
Push. Hope you left some in the tank.
Üç kişiyiz. Evet, gelen giden yok şu anda. Çok iyi. otuz saniye. Dönüşürsek ne olacağız? Çok merak ediyorum. Bir heyecan arayalım bakalım. Evet, dolap olduk. Büyük bir dolap olduk. Şöyle yavaş yavaş etrafa bir bakalım. Aşağıda birisi var. Şöyle merdivenlerde inelim. Son yedi saniye, sekiz saniye. Evet. Kazandık. Bir tane şuraya.
Même pas.
Biz de şurada duralım.
Ah yes.
Geliyorlar. Birisi orada. Görme bizi. Güzel, görmedi. Suyun içindeyiz. Birisi orada. Bu tarafa dönerse bizi görür. Gördü. Kaç, kaç, kaç. Kaç. Şurada saklan. Şöyle duralım. Çok güzel. Tam hizalayalım. Evet, şöyle duralım. Bence çok güzel bir yer. on üç kişiyiz. Bir buçuk dakika var daha.
Oh putain, qu'est-ce qu'il fout là, lui?
Bir arkadaşımız daha öldü.
Pourquoi lui, il a pu tirer dans l'eau?
İki kişi.
Moi, j'ai pas pu tout à l'heure.
Et petit gun, il fait triangle.
Time's short. Put your head down and secure the target.
Son bir dakika. Ben ve bir takım arkadaşı son iki kişi kaldık. Şöyle bir etrafa bakalım mı?
Ah, t'es dans un glitch?
Un petit peu, mais ça dépasse un peu, hein.
Birisi geldi yanımızdan geçti. Görmedi bizi. Görmedi. Arkasını dönerse görebilir.
Et, et tu envoies et voilà.
Tehlikeli.
Il y a un cap.
Buraya gelme. Çok güzel.
J'ai le corps en dessous des, en dessous des palettes, là.
Gelmedi. Gelmedi. Biz takip edelim yavaştan onu.
Ouais, j'aurais pu mieux le faire, hein, mais. Ouais.
Kimse var mı? Kimse yok.
C'est qu'il est encore. Hein.
Son on üç saniye. Kaç?
C'est un mec. Euh...
Son iki saniye ve
Ah ouais?
Ah ouais.
kazandık.
Ah ouais.
Kazandık.
Ah ouais. Ah ouais, je l'ai vu.
Oh, il m'a flash.
Ouais, la même.
Buraya doğru gitti.
Salaud.
Que lui s'est barré. Hop, dans l'eau. Dans l'eau, dans l'eau. Il est là. Il est à Scout jaune. Pas dans son spawn, son culé. Il est, il est par là.
Gördüm, gördüm. Nereye gitti?
Oh.
Gördüm, orada bir tane saksı var. Öldürdük. Öldürdük. Çok iyi. Suya atladım ve tak direkt. Şurada bir tane sandalye var. Gördüm, gördüm. Kaçma. Gel buraya. Nereye gitti?
M T C's nearly dry. Get serious, Crimson.
Gördüm. Nereye kaçtı?
C'est un putain. Un mec là. Il me flash. Oh le bâtard.
Son üç kişiler. Bir tane sandalye olacak buralarda.
Enculé.
Gördüm, birini daha gördüm. Kaybettim.
Not your best work.
Bir tane şuraya. Biz de burada bekleyelim. Evet. Bir tane karşıya koyduk. Biz de burada bekliyoruz. Birisi geldi. Bu tarafa bakmadan gitti. Çok iyi. Yerimiz gayet güzel. Bölgede kalıyor. Oo, kapının içinden ateş etti. Adam uzaktan ateş etti gitti. Ne amaçla yaptı o hareketi bilmiyorum. Yukarıdan birisi geliyor. Binanın içine girdi. Çok iyi. Hala fark edemediler bizi. Son bir dakika kırk beş saniye. Karşıda birisi var. Ateş ederse kötü olur. Ateş etmek güzel. İçeri girdi.
Coucou.
Şöyle bir etrafı dolaşalım. Oo, birisi var. Kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç.
Not much time left. Put this to bed.
Öldü. Hiç iyi olmadı. Yerimizden hareket etmek hiç iyi olmadı. Arkadaşımız ceset ve suyun içinde çok iyi gizlenmiş. Bulunması çok zor.
Hı.
Suyun içinde gerçekten çok iyi gizlenmiş. Birisi ceset, diğeri de ceset. <laughs> Ama o yerde dolaşıyor. Görecekler muhtemelen onu. Suyun içindeki hala ölmemiş. Güzel. Üç arkadaşımızın üçü de ceset ve evet, birisi farklı bir tane kazandı. İşte bu kadar.
All units prepare for
Bir tanesi beyaz çöp kovası o zaman.
M T C's nearly dry. Get serious, Crimson.
Kimseyi öldüremedik ya. Takım rezalet rezalet. Baksana burada duruyor, etrafa bakıyor. Biz bu takımla nasıl yeneceğiz? Evet, bir kişiyi öldürdük. Öldürdüm. Birini daha öldürdüm. Maalesef. Dört kişi kaldı. Ve
Underwhelming effort then, Crimson.
We're outmatched.
takım çok kötüydü.
Pull out.
Takım.
Fugitives remain at large.
İki kişi öldürdük. Üç kişi öldürdük. İkisini ben öldürdüm zaten. Takım rezalet.